Günaydın arkadaşlar. İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu güzelliğim benim Yenişehir'deydi. Ben on beş yirmi gün e, Bilecik'teydim. Böyle e, mutfağımda gayet güzelleşmiş. Bütün çiçeklerini açmış. E, neredeyse geçmeye yönelmiş. Bu şekil. Böyle Esra odasında peteği yakmıyor. Çok e, sıcak oluyor ev diye. Onun odasına koydum böyle. Kartonu da koyduk altına bu şekil. Halılar yok tabi, burası bekar evi. Şöyle sevgili arkadaşlar. Böyle. Böyle güzel olan, güzel kokan her şey dokunmak benim çok hoşuma gidiyor. İnciltmeden severek. Bu bazılarının niye hoşuna gitmiyor onu anlamıyorum. Size ne? Benim çiçeğe dokunup dokunmamam sizlere ne? Eminim siz hayatınızda çok fazla şeyi incilten insanlarsınız ki benim dokunduğum batıyor size. Veya sizi inciltiyorlar ki böyle tepki veriyorsunuz. Bu çiçeğim de böyle açmaya başladı. Yıldız yıldız. Telefonumda odaklamıyor. Yeşil yıldız mıydı bu? Sanki öyle bir şey. Orada yılbaşı çiçeğim var. Paskalya çiçeğim var. Burada yine böyle bir sardunyam var. Ee, rengi nasıl bir renk bu ya? Yavru ağzı desek değil. Pembe desek değil. Öyle bir renk. Şurada maymun kuyruklarından böyle çelik aldım. Yaralarının kurumasını bekliyorum. Bunlar da A yüz birden aldığım çiçekler arkadaşlar. Sen niye odaklamıyorsun ya bunu? Heh, bu çiçeklerim de böyle sevgili arkadaşlarım. Burada da böyle şeylerim var, sukulentlerim var. Şimdi yine bir Plantis e, botanikten, peyzajdan e, kolim gelecek. Onu bekliyorum. Onun da açma videosunu yaparım. Buradan solanıma geçelim. Şunlar satışta arkadaşlar.
Şöyle kocaman ağaç şeklinde. İnanın buna internette kırk elli lira diyorlar. Ben on beş liraya veriyorum. Bugün bir kargom var. O çıkacak. Koli bandım bitmiş. Koli bandım bitmiş. Koli bandı almaya çıkamıyorum. Şeyim gelecek. Ee, kargom gelecek diye. Bunlar da burada. Neşeli sukulerden gelen güzelliklerim. Tabi bunları yeniden toprak karışımı yapıp yeniden dikimlerini yapacağım. Saksılarım gelecek ee, Zerafet Çiçek Evi'nden. Bunu da buradan bir ablamızdan e, aldım. Bunu e, on altı doksana e, Migros'tan aldığım kalanşom gayet güzel. Şurada tesbih çiçeklerimi toparladım. İnşallah güzel olurlar. Mis gibi soğuk ama mis gibi bir hava var. Burası böyle Bilecik sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. İnanın üç liralık beş liralık çiçek değil bunlar, servet, birer servet, inanın birer servet yani. Şurada böyle dikenler tacım var. Tek dal bu arkadaşlar. Böyle bir birkaç yerde izledim. Şöyle birkaç yerinden dikenini kırın diye. Onu deneyeceğim bakalım. Şurada da yine bir dal e, dikenler tacım var. Burada yine bir sardunyam çiçekte. Burada özel tür sukulentlerim var. O da bak e, evin içi sıcak olduğu için yukarı doğru uzamaya başlamış. Toprağım, saksılarım gelsin, onu halledeceğim ben. Böyle sukulentlerim var. Dikenler tacım var sarı. Bunu da e, buradaki çiçekçilikten aldım. Zengin çiçekçilikten. Dikince bütün yapraklarını döktüydü. Böyle yeniden toparlamaya başladı. E, şu satışta böyle çiçeklendi ne güzel. Sarı sarı. Burada leş kaktüslerim var. Şu anemiyum kivi var. Yine orada kivi var. Şurada e, begonyam var. Sümbülüm var. Bunun keyfi çok yerinde. Gayet güzel ama açmıyor. Nedense böyle karanfil gibi açan sukulent. Burada yine böyle Anemiyum kivi var. Yine sümbülüm var. Şu var. Bunu akşam Zirafet Çiçek Evi'nde gördüm. Satıştaydı. Oldukça da pahalı bir şeydi. Ben bunun küçücük böyle şu kadarcık fidesini beş liraya mı ne almıştım. Böyle kocaman oldu. Balkondan düşmüş. Halam almış gitmiş hemen yan taraftan ama istedim. İstemek zorundaydım çünkü seviyordum. Bunlar da böyle. Sanki çok çok az bir su döktük ama neyse, videoyu kapatınca bir bakayım ben ona. Burada da yine böyle hmm, neydi bunun adı? Bir şey dedilerdi buna ama Fatma Topçu'dan gelen e, çiçeklerim var. Yine paskalyam var dibinde. Sarı açan orada yine bir iş, sukulent var. Bu da Kızılay çiçeğiydi ama döktü yaprağını, her şeyini. Kantaron bu kantaron arkadaşlar. Şu tohumlarından oluyor mu bilmem. Böyle bir deneyeceğim tohumlarından dikmeyi. Evet, BILECİKTEKİ çiçeklerim bu kadar. Orada sardunyam var. O biraz soğukta kalmış. İnşallah toparlar kendini. Tabii şu an kış olduğu için hepsi uykuda. Bunun göbeğini falan oyuyorlarmış ama ben dokunamam herhalde. Öyle yapamam. Şekli şemali bozuldum benim. Hoşuma gitmiyor çiçek. Çiçek dediğin dolu dolu olmalı. Göze hitap etmeli. Ben öyle çok dalını budağını kırmayı da sevmiyorum. Şuncağızımı da bir açıvereydim. Burada da yine böyle sukulentlerim var arkadaşlar. Üşümeleri için çıkardım. Sabahları çıkarıyorum. Akşamları alıyorum içeri. Çünkü e, şekilsiz uzamaya başlıyorlar. Evin içi sıcak. Şurada da buhuru Meryem dediğimiz menekşem var. Burada yine böyle sardunyalarım var. Aşı yaptığım, diktiğim sardunyalarım. Onlar bile çiçek açmaya çalışıyor. Şunun renginin güzelliği. Böyle çiçek açmaya. Burada da begonyalarım var. Bunların dikimi yapılacak. Böyle toprağım yok diye dikemedim. Bugün çıkacağım artık toprak almaya.
Biraz bahçe toprağı karıştıracağım onlara. Biraz hazır toprak. Vitaminle destekleyip yanmış çiftlik gübresiyle. Bu sukulentlerim gayet güzel. Aldım mı almadım mı deyip bütün tür, türlerden tekrar tekrar yine alıyorum. İsimlerini bilmediğim için ben şundan mesela yine aldım. Şu elektro, elekt, elektro diyorlar buna da. Ben bunu kırk liraya aldım ama şu an seksen T L'den satılıyor. E, indirimde aldım ben bunu. Ütopya Çiçek Evi'nden aldım, Nurcan Hanım'dan. Bu saksı ona ait. E, bu kime aitti? Hatırlamıyorum şimdi. Şu Hacer Hanım'dan geldi. Bunlar da bir canlı yayından aldım ama hatırlamıyorum şimdi kimden aldım. Bunlar da sanırım Nurcan Hanım'dan. Ütopya Çiçek Evi'nden. Evet, burası da böyle. Bilecik. Bugün yirmi yedi Aralık Salı. Bu videomu hemen e, hazırlayıp atarım. Şunu da komşumuz verdi bana. Necati abimiz var orada. E, hanımı vefat etti kötü bir hastalıktan. Böyle kocaman olmuş, kimseye vermiyormuş ama dedim abi bana bir dal da olsa, küçücük o bir şey de olsa verir misin dedim. Verdi bana, kırdı kocaman verdi. İkinci evliliğini yaptı hanımı, vefat etti, bir hafta falan oldu. Evleneli, belki evlenmeseydi vermezdi diye düşünüyorum ama bilmiyorum artık. Bugün şu şeylerden almaya gideceğim. Bazı e, gübre, toprak karışımlarım Yenişehir'de kalmış. Eşimden isteyeceğim onları. Bugün göndersin. Fatma Topçu'dan kargom gelecek. E, onlarla birlikte göndersin benim toprak karışımlarımı. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.